Balıkesir Barosu Başkanı Avukat Muzaffer Mavuk, tutuklamaları hep birlikte seyrediyoruz. 11 gazeteciyi buldu ve geçti. Artık her zaman söylediğim gibi korku imparatorluğunu yaratmak isteyenler diktatörlüğü yavaş yavaş getirmeyi düşünüyorlar. Ama bunu başaramayacaklardır. Bu şekilde yönetenler eninde sonunda cezalarını bulacaktır. İnsanların temel hak ve özgürlükleri olan yaşama hakkına dahi göz dikilmiş dönemdeyiz. Bizler bu dönemleri geçirdik ama genç arkadaşlarımız bunu görmedi. Bu bizleri yıldırmayacaktır. Hele biz hukukçuları, hele de Balıkesir Barosu'nu hiçbir zaman yıldırmayacaktır. Bu baskılar gelip geçicidir. Bunlara karşı mücadele etmek zorundayız. Üstelik de bu görevimiz, dedi.
Bu insanların temel hak ve özgürlükleri olan yaşama hakkı dediğimiz gibi yok edilmeye çalıştığı bir dönemde artık hürriyetler bahanelerle, sonu ne olduğu belli olmayan delillerle, her gün bir delil çıkıyor. Yani bu delilin bir tarihi olması gerekir. Bir delil yakalarsın, bu konuda değerlendirirsin, suç olduğu tespit edilirse iddianameni düzenlersin, dava açarsın. Ama dava devam ediyor, delil devam ediyor. Her gün bir delil çıkıyor. Yok Balyoz'da yeni delil, yok Ergenekon'da yeni delil, yeni tutuklamalar. Bu dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir. Hukuk üstünlüğü olan demokratik hiçbir ülkede de böyle bir olay düşünülemez. Görülmesi değil, düşünülemez. 14 Mart'ta Balbay'ın ikinci yılı dolacaktır. Hala orada yargılanan insanların niçin yargılandığını bilmedikleri, özellikle şu anda suç değil, İktidara muhalefet edenlerin tutuklandığı bir döneme geldik. Yazı yazmak, eleştirmek suç oldu. Bu nedenle biz de her zaman hazırız eleştirdiğimiz için, ama biz hukukçu olarak hukuksuzlukları eleştirmek zorundayız. Her zaman söylediğim gibi korku imparatorluğunu yaratmak isteyenler diktatörlüğü yavaş yavaş getirmeyi düşünüyorlar. Ama bunu başaramayacaklardır. Bu şekilde yönetenler eninde sonunda cezalarını bulacaktır.